Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte konsept fikre başlıyoruz. Uzun zaman sonra yeni bir konsept fikir geliyor arkadaşlar. Bu videoya beş like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hadi başlayalım. Devam. Bu arada beni yetmiş bin yolunda desteklemeyi unutmayın. Arkadaşlar yeni Ender Savaşçı. Ses biraz kısalım. Benim sesim de gelsin yani. Random skinmiş. Üf. Çok iyi bu arada, bu gelsin. Set later. İngilizcesi güzel olan bunu bana açıklar arkadaşım yorumlarda. Oğlum bu ne lan? İşte bu. Şu an önümde yirmi beş bin var. Bu zaten yazıyor. Çıkışta yazıyor yani. <laughs> Ender Savaşçı gelmez, gelse ne sarar ha. Oğlum Emzin ve Sandy'nin yıldız güçlerini koymuşlar buraya. Aksesuar diyorlar bir de.